Bu kararın derhal düzeltilmesi gerekmektedir. Anayasamızın temel hükümlerinden biri laikliktir. Edirne Belediye Meclisi dört Şubat iki bin yirmi beş tarihli on bir nolu kararıyla laikliğe aykırı yapılara çıkar sağlayacak imar planı değişikliklerini oy birliğiyle kabul etmiştir. Edirne halkının oylarıyla seçilmiş belediye başkanı ve meclis üyeleri bu kararla yerel seçim öncesi vaatleri ve bugüne kadar savundukları söylemlerle çelişen bir tutum sergilemiş, kent sakinlerini hayal kırıklığına uğratmış ve siyasete olan güveni sarsarak kendilerini tartışmalı bir konuma getirmişlerdir. Belediye meclisi birbiriyle bağlantılı ve aynı amacı taşıdığı iddia edilen üç ayrı yerin imar planı değişikliğini onaylayarak gerici dayatmalara boyun eğmiştir. Belediye meclisinde oy birliğiyle Fırınlar Sırtı mevkiindeki taşınmazın konut alanından yurt alanına, Hacılar Ezanı mevkiindeki taşınmazın ticaret konut alanına, Koca Sinan Mahallesi'ndeki taşınmazın ise özel yurt, yurt alanına dönüştürülmesi kabul edilmiştir. Bu kararlar şehircilik ilkelerine, planlama esaslarına, imar mevzuatına ve kamu yararına açıkça aykırıdır. Ayrıca parsel bazında yapılan imar planı değişiklikleri planın genel hükümleriyle çelişmekte ve şehir planlamasını tutarsız hale getirmektedir. Belediye başkanı, meclis üyeleri bu kararla kentimizin her yerinde hızla çoğalan ve merkezi siyasetin bilinçli desteğini alan bu tür yapılaşmalara sizler de oy birliğiyle katkı sundunuz. Edirne'nin laik, çağdaş, cumhuriyetçi ve aydınlanmacı kimliğine zarar verebilecek bir adım attınız. Demirkapı mevkiinde belediye meclis kararı ile belirlenmiş bir yurt bölgesi bulunmasına rağmen kent içindeki bu tür yapılaşmalara izin vererek belirli çevrelere ayrıcalık tanıdınız. Öğrencilerin barınacağı yurtları inşa etmek devletin asli görevi iken, kamu arazilerinin belirli odaklara tahsis edilmesi ve yurt izni verilmesi ideolojik bir tercihtir. Ne yazık ki Edirne Belediye Meclisi bu kararıyla bilinçli gerici politikalara alet olmuştur.
Bu karar yerelde iktidar olan siyasi partinin kendi içindeki birçok üyesi tarafından dahi hazmedilmeyecek, parti içinde itirazlara ve eleştirilere yol açarak üst kurullara taşınacak bir tartışmayı kaçınılmaz kılacaktır. Bu kararın yalnızca hukuki, ahlaki, teknik ve bilimsel olarak yanlış olmasının ötesinde siyasi bir yönlendirmeyle alındığı ve belirli güçlerin baskı altında şekillendiği kuvvetle muhtemeldir. Bu da merkezi iktidarın muhalif yerel yönetimler üzerindeki baskısının